Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle buluştuğum ilk videom olacak. İlk tecrübem olacak. Bugünkü videomuzda biraz kendimden bahsedeceğim ve bu video kanalını niye oluşturduğumu e, sizlere paylaşmaya çalışacağım. Uzatmadan videoya geçelim. Arkadaşlar benim adım Sezer Yeşil. Direkt YouTube kanalını niye kurduğumu sizlere açıklamaya başlayayım. Bu YouTube kanalında sadece bir konu hakkında yoğunlaşmak istemiyorum. Ben birden çok konu hakkında yoğunlaşmak istiyorum. Örnek veriyorum. Yeri geldi mi eğlence olacak. Yeri geldi mi güleceğiz, eğleneceğiz, kahkahalar atacağız. Yeri geldi mi korkacağız. Adrenalin en üst seviyede olacak. Yeri geldi mi arkadaşlar eğitim videoları olacak. Ve yeri geldi mi çok güzel hareketler paylaşmaya çalışacağız. Tabii ki biliyorsunuz YouTube kanalı açan yeni insanlarda bir sıkıntı var. Yani paylaştığı içerikler ve kalite bakımından videoları biraz sıkıntılı olabilir. Bizimkisi de biraz sıkıntılı olabilir. Biz bu sıkıntıları çözmek için elimizden geleni yapacağız. Peki sizlerin üzerinize düşen görevler nedir? Onları biraz açıklayalım. Arkadaşlar birincisi gerçekten bizimle ilgili merak ettiklerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Örnek veriyorum, düşüncelerinizi ya da ileriki zamanlarda ne tür videolar yayınlamamızı istiyorsanız hepsini tek tek yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Biz bu yorumlar kısmındaki bütün yorumları tek tek inceleyeceğiz. Ona göre videolar yayınlamaya çalışacağız. Biliyorsunuz bugün ailemiz yüz on bir kişi oldu. İnşallah yüz on bir milyona da ulaşırız. Peki ikinci olarak üzerinize düşen görev nedir? İkinci olarak üzerinize düşen görev şudur. Abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayınız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hepinize buradan sevgiler. Goodbye. Evet arkadaşlar, kamera arkasını görmüş olduğunuz gibi ışıklandırma sistemimiz arkadaşımız yarım saat boyunca böylece bekledi.
Kamera arkası.
Videolarımızda sıkıntılar oluştu ve kamera arkasında görmüş olduğunuz gibi misafirlerimiz geldi. Çay içtik ve hala yıkamadık. Arkadaşlar kamera arkasında çantamızı oraya attık, bandajlarımızı oraya attık. Kamera arkası da olduğunuz gibi, yani gördüğünüz gibi görüyorsunuz. Kardeşim birkaç kelime alalım. Kamera arkası yorulmadım lan o kadar.
Ee, arkadaşlar şimdi şöyle diyeyim. Arkadaşımız kanalı yeni açtı. Abone olup destek olursanız çok sevinirim.
Onu ben söyledim. Onu ben söyledim kanka.
Bir dakika ya kanka. Şimdi ilerleyen zamanlarda yani bir haftaya yakın bir sürede harika videolarla sizin karşınızda olacağız.
Ne? Allah Allah.
Ayrıyetten mesela yorumları e, ne çekmemizi istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz.
Hmm.
Yorumlara e, açıklama kısmında Instagram hesaplarımızı bırakacağız. Oradan bizlere ulaşabilirsiniz.
Kestik.